Sevgili dostlar merhabalar. Endokrin Spotlar dördüncü bölümle beraberiz. Yüksek T S H düzeyinin tek başına bir tarama testi olarak kullanılmasının primer hipotiroidizmi göstermeyeceği durumlar. Normalde şöyle düşünün arkadaşlar. E, tiroid bezinde bir patolojimiz var. En sık Hashimoto tiroiditi. Buna bağlı olarak hipotiroidizm gelişmiş. Yani T dört hormonunun sentezi azalmış. Bu durumda negatif feedback azalacağı için T S H'ın artacağını düşünürüz, değil mi? Ve biz böyle bir hastada sadece T S H baktığımız zaman hipotiroidiyi yakalayabiliriz. Ancak bazı durumlar var ki T S H'ın yüksek olması bize illa hipotiroidi olduğunu söylemiyor. Başka durumlarda olabiliyor. Bakın bunlar şiddetli hasta ötiroid hastalığı, Euthyroid sick syndrome adı veriliyor buna. E, T S H sekrete eden pituiter adenom. Değil mi? T S H sekrete edeceği için zaten T S H yükselmiş oluyor. Tiroid hormon direnci, periferde direnç olduğu için hormon kanda fazla olarak saptanıyor ve test artefaktı. T S H'ımız düşük olduğu zaman iki durumla karşılaşıyoruz. Suprese T S H baskılanmış ve subnormal, normalden düşük T S H. Supresede düzey sıfır nokta sıfır bir mili international ünite bölü litrenin altına iniyor. Subnormal biraz daha ılımlı, sıfır nokta sıfır bir ile sıfır bir arasında arkadaşlar. Ee, suprese olan genellikle aşikar hipertiroidizm nedeniyle oluyor. Yani T dört düzeyi, free T dört düzeyi arttığı zaman, normalin üzerine çıktığı zaman T S H'ımız çoğunlukla sıfır sıfır birin altına inip suprese düzeyi gösteriyor. Peki subnormali hangi durumlarda görebiliyoruz? Birinci trimester gebeliğinde görebiliyoruz. Neydi bunun sebebi hatırlayın? H C G'nin artması ve bunun T S H reseptörlerini uyarabilmesi nedeniyleydi. Hipertiroidizmin tedavisi başladıktan sonra, hipertiroidizm tedavisi başladıktan sonra T S H'ı ne zaman kontrol ediyoruz? iki üç ay sonra kontrol edelim diyoruz değil mi? Çünkü yavaş yavaş düzeliyor. İşte bu arada bakacak olursanız T S H'ın baskılanma düzeyinden, yani suprese düzeyden subnormal düzeylere geçtiğini görürsünüz. Bazı ilaçlar hatırlayın T S H sekresyonunu baskılıyordu. İşte dopamin alan, dopamin infüzyonu alan, yüksek doz glukokortikoid alan bir yoğun bakım hastasında T S H'yı subnormal görebilirsiniz. Son on sekiz saatte biyotin suplementi alınması durumu da yine aynı tabloyu oluşturuyor.
Hastamızda tirotoksikoz var. Serum tiroglobulin düzeyi normal. Bu durumu yapan tek bir hadise var. Tirotoksikozis factitia. Yani hastanın dışarıdan tiroid hormonu ya da levotiroksin kullanması. Diğer tüm durumlarda ister bezde sentez artsın, ister bezdeki inflamasyon nedeniyle tiroglobulin kana geçsin. E, bu tür durumlarda kandaki tiroglobulinin yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama dışarıdan hormon kullanıyorsanız tiroglobulin normal, önemli bir ayırıcı, ayırıcı tanı aracı. T S H sekresyonunu azaltan bir ilacımız var. Bexaroten. Nerede kullanılıyor? T hücreli cilt lenfomalarında kullanılıyor. E, retinoik asit derivesi bir ilaç. Nereye etki ederek yapıyor bunu? Hipofiz üzerine etki ederek ya da pituiter üzerine etki ederek yapıyor. Tiroid sintigrafisinin tiroid nodülü ya da hipotiroidizmde kullanım endikasyonu yok. Bir tiroid nodülü saptamışsak önce T S H'ya bakıyoruz. T S H normalse ya da yüksekse sintigrafi yapmıyoruz. Ne zaman yapıyoruz? T S H baskılanmışsa yapıyoruz arkadaşlar. Bezdeki aktiviteyi, iyot tutulumunu gösterme açısından kullanıyoruz. Fizik muayenede tiroidde nodül saptadık. Palpe ettik. Sonraki işlemimiz ne olmalı? Tiroid ultrasonu olmalı. Bu hem malignite açısından nodülün karakterize edilmesini, hem nodülün boyutunu hem de palpe edemediğimiz diğer nodüllerin varlığını değerlendirme açısından gerekli. Tiroid nodülü ultrasonda malignite için risk faktörleri. Bir tiroid nodülümüz var. Bu tiroid nodülünde ultrasonda gördüğümüz bazı faktörler malignite riskin açısından daha yüksek bir risk teşkil ediyor. Bunlar nodülün hipoekoik solid nodül olması, infiltratif sınırları olması ve mikrokalsifikasyonları olması arkadaşlar. Ultrasonda tiroid nodülü var. T S H baskılanmış. Ne yapmamız gerekiyor? Az önce söyledik. Tiroid sintigrafisi yapmamız gerekiyor. Nodülün sıcak ya da buna eşlik eden soğuk nodüller olup olmadığını anlamak önemli. Neden? Sıcak nodüller hemen hemen hiç malignite geliştirmezken soğuk nodüllerde malignite riski var. Tiroid nodülü ince iğne aspirasyon biyopsisinde papiller tiroid kanseri şüphesi şeklinde rapor edilmiş. Ne yapmamız gerekiyor? Bir sonraki adım çoğu zaman cerrahi girişim oluyor. Nodülün çıkarılması. Tiroid nodülü var. İnce iğne aspirasyonu yapmışız. Foliküler tiroid kanseri diye rapor etmişler. F N A yani Fine Needle Aspiration, yani tiroid ince iğne aspirasyonuyla foliküler kanserleri değerlendirmek zor arkadaşlar. Özellikle benin malin ayrımını yapmak zor. Bu nedenle eğer F N A sonucu foliküler tiroid kanseri diyorsa bu hastalarda moleküler test kullanıp tanıyı kesinleştirmemiz gerekiyor. Sonra gerekiyorsa cerrahi.
Non-toksik multinodüler guatr olan hastada iyotlu kontrast verilirse ne olur? İyotlu kontrast verilirse Jod-Basedow fenomeni gelişebilir. Neydi Jod-Basedow? Fazla miktarda iyot, bu B T kontrastında vardır mesela. Multinodüler guatr olan bir hastaya verildiği zaman bu iyot bu nodüllerde tiroid hormon sentezini arttırıyor. T dört sentezleri artıyor. Buna Jod-Basedow diyoruz. Böyle hastalarda iyotlu kontrast verilmesinden kaçınılması öneriliyor. Tabii ki mecbursa kullanacağız ancak bu durumun gelişebileceğinden haberimiz olmalı. Toksik multinodüler guatrda ilk tedavi seçeneği, toksik olduğunu unutmayın, radyoaktif iyottur. Duruma göre ya da hasta isteğine göre definitif tedavi olarak cerrahide kullanılabilir. Hiperfonksiyone soliter nodül, yani tiroidde tek bir nodül var ve fonksiyonu artmış. Sintigrafide bu şekilde görülüyor. Diğer taraflarda kontrast tutulumu azalmış. Tek bir nodül var, sıcak nodül. Buna toksik adenom da deniliyor arkadaşlar. Çoğunlukla ilk tercih tedavi radyoaktif iyot oluyor. Ancak yine hasta isteğine göre ve definitif tedavi amacıyla cerrahinin uygulanabileceğini de aklınızda tutun. Tiroid malignitesi ile ilgili genetik sendromlar neler? Cowden sendromu, familial adenomatozis, polipozis, bu ikisi polipozis sendromları, kolon kanseri riski var. Carney kompleksi, Piten hamartoma tümör ve M E N iki sendromu. M E N ikide özellikle ne gelişiyordu? Medüller tiroid kanseri riski artıyordu. Tiroid kanseri risk faktörleri, spot kavramını biraz aşıyor ama çok önemli, o nedenle koydum. Baş boyun ışınlanma öyküsü, vakalarda mutlaka aramalısınız. İyonize radyasyon maruziyeti, yirmi yaşının altında altmış beş yaşın üzerinde olmak ve erkek cinsiyet, boyunda hızla büyüyen bir kitle olması, tabii ki farklı şeyler olabiliyor bu olduğu zaman. Çoğu zaman da anaplastik kanser, çok hızlı büyüyenlerden. E, ikiden fazla birinci derece akrabada papiller kanser öyküsü olması, vokal kord paralizisi, ses kısıklığı, çevre yapılara fikse nodül olması, tiroid nodülü, nodülün lateralinde servikal lenfadenopati olması tiroid kanseri açısından bizi endişelendiren faktörler. Tiroid foliküler kanseri histolojik tanısında önemli olan ne demiştik? Fine needle aspiration tam tanı koyduramıyor. O nedenle çoğu zaman önce moleküler test yapıyoruz. Orada da sonuç alamazsak bazen direkt moleküler test mevcut değilse cerrahiye de gidebiliyor. İşte cerrahide kapsüler ve veya vasküler invazyon olması bize foliküler kanser tanısı koyduruyor ve beninlerden ayırt etmemizi sağlıyor. Medüller tiroid kanserinde kullanılan tümör belirteçleri en sık kalsitonin kullanıyoruz. Neden? Bunlar C hücrelerinden gelişiyor, hatırlayın. Kalsitonin salgılıyorlar. Karsinoembriyonik antijen de artıyor. Kromogranin A da artıyor. Bunları da yardımcı olarak kullanabiliyoruz.
İnce iğne aspirasyon biyopsisi yani F N A için tiroid nodülünün en küçük çapı kaç olmalı? Arkadaşlar ultrasonda tiroid nodülünde maligniteyi teşkil ettiren, yani maligniteyi telkin eden hangi bulgu olursa olsun eğer nodüller bir santimetrenin altındaysa biyopsi önerilmiyor. Ancak yüksek riskli nodüller bir santimetreye ulaştığı zaman biyopsi yapılabiliyor. Düşük riskli nodüllerde bu bir buçuk iki santimetreye çıkabiliyor. Serum T S H'ı yüksek, serbest T dört normal. Bu tabloya ne diyoruz? T S H yüksek. Ne bekleriz normalde? Free T dördün düşük olmasını bekleriz. Ancak normal. T S H çok hassas olduğu için normal F T dörtte bile yükseliyorsa biz buna subklinik hipotiroidizm adını veriyoruz. Bunun gelecekte aşikar hipotiroidizme yani F T dördün düşük olduğu, T S H'ın yüksek olduğu tabloya dönüşmesi olası. Olayımız subklinik hipotiroidizm. Peki T S H düşük, Free T dört normal olsaydı buna da subklinik hipertiroidizm adını verecek. Dünya genelinde hipotiroidizmin en sık sebebi iyot eksikliğidir arkadaşlar. Ee, ancak iyot yeterli bölgelerde, iyotu normal olan bölgelerde en sık sebep otoimmündür. Yani Hashimoto, Hashimoto tiroiditidir. Neonatal hipotiroidizmin en sık sebebi, neonatal hipotiroidizmin en sık sebebi tiroid bezi disgenezisi olmasıdır. Tiroid bezinin gelişiminde bozukluk. Bazı durumlarda çeşitli hormon sentezi mutasyonlarına bağlı olarak hipotiroidizm ortaya çıkabilir neonatal ya da T S H reseptörleriyle ilişkili patolojilerde ortaya çıkabiliyor. Hashimoto tiroidite bulunabilen otoantikorlar. En klasik olanı ne arkadaşlar? Antitiroid peroksidaz antikoru. Tiroid peroksidaz enzimine karşı gelişiyor. Organofikasyonu sağlıyordu. Antitiroglobulin, tiroglobuline karşı gelişiyor. Bu iki antikor en sık bakılanlar. Ancak en çok tercih edileni anti-T P O. Daha çok hastada pozitif buluyoruz. Yalnız bu iki antikorun da patogenezde rolü yok arkadaşlar. Bir surrogate marker olarak kullanıyoruz. Burayı unutmayın. yüzde beş on hastada tiroid stimüle edici immünoglobulin. Bunu normalde nerede görüyoruz? Graves hastalığında görüyorduk. Hashimoto'da da pozitif olabiliyor. Ancak e, Graves hastalığında olanlardan farkı bu T S I'lerin Hashimoto'da hipotiroidizme neden olmaları. Hiper değil, hipotiroidizme neden olmaları. Çocuğa yani bebeğe, fetüse geçerek de neonatal hipotiroidizm, neonatal hipotiroidizm yapabilmeleri arkadaşlar. Bakın burada söyledim onu. Anneden geçerek neonatal hipotiroidizm yapabilen otoantikor T S I.
Tiroid stimüle edici immünoglobulin. Hipotiroidizmde kardiyovasküler bulgular görüyoruz. Önemli. Neler var? Bradikardiyi hepiniz biliyorsunuz. Ancak miyokard kontraktilitesinde azalma olduğunu, yani stroke volümünde azaldığını unutmayın. Periferik direnç artıyor. Özellikle diastolik kan basıncı yükseliyor. Hastalarda perikardiyal efüzyon ortaya çıkabiliyor. Nadiren de kardiyomiyopati gelişiyor. Hipotiroidizmden şüphelendiğimiz bir hasta var klinik ve öykü olarak. Bu hastada öncelikle ne istemeliyiz? Tek bir test isteyeceksek T S H olmalı. T S H yüksekse aşikar mı yoksa subklinik hipotiroidizm ayrımını yapmak için serbest T dört istememiz gerekli arkadaşlar. Hipotiroidizm kliniği olan hasta T S H'ı normal, serbest T dört düşük. Bakın hipotiroidizm kliniği var. Asemptomatik değil hasta. T S H'ımız normal, free T dört düşük. Free T dört düştüğünde kaçınılmaz olarak T S H'ı yüksek bekleriz. Çünkü çok hassas bir testtir. Ancak normal gelmiş. Bu bize neyi gösteriyor? Olayın periferal değil, yani tiroidden kaynaklanan primer değil, sekonder olarak pituiter bezden kaynaklandığını gösteriyor. T S H normal ya da düşük, free T dört düşük oluyor. Yani düşük free T dörde uygun yanıt veremiyor pituiter. Bu durumda santral hipotiroidizmden bahsediyoruz. Biyokimyasal hipotiroidizm, yani T S H'ı yüksek, free T dördü düşük olan bir hastada yapılması önerilen test nedir? Etyoyu belirlemek için en sık etyomuz neydi? Hashimoto, anti-T P O antikor titresine bakmaktır arkadaşlar. Hipotiroidizmde diğer laboratuvar testlerimizde değişiklik oluyor mu? Ya da hasta hipotiroidizm tanısı yok. Biz diğer laboratuvarı gördük. Hangi durumlarda hipotiroidizmden şüphelenelim? Bakın C K düzeyleri artıyor. Hafif miyopati olduğu için bu hastalarda. Kreatin fosfokinaz yükseliyor. Bir dislipidemi ortaya çıkıyor. Kolesterol ve trigliseritler artıyor ve anemi gelişiyor. Bu çoğunlukla makrositer olarak sınıflıyoruz ancak normositer olarak da ortaya çıkabiliyor. Endokrin beşte görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.